Bu yüzdendir ki bakın Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz bu noktayı ifade buyurmak için aynen Buhari-i Şerif'te, Buhari biliyorsunuz Hazreti Kur'an'dan sonra İslam'ın en büyük kaynak kitaplarından birisi de Buhari-i Şerif, Buhari namında. Orada geçen bir hadis-i şerif Efendimizin beyanatını arz edeyim. Ma hakkumri'in müslimin lehu şey'ün yusi fihi beytün yusi fihi yebitü leyleteyni illa ve vassahu vasiyyetuhu mektubetun indehu. Vasiyyetuhu mektubetun indehu. Hiçbir Müslüman adama layık değil ki, caiz değildir ki vasiyetini yazmadan, vasiyetini bir listeye, bir deftere, bir kağıda, bir sayfaya vasiyetini yazmadan iki geceden fazla uyumasın. Buhari hadisi. İki geceden fazla vasiyetsiz yatmayın diyor. Bir Müslüman iki geceden fazla vasiyetini yazmadan ve yapmadan yatarsa Allah'ın azabı içindedir. Tehlikededir, gaflettedir, cehalettedir, sapıklıktadır. Bu yani süratlendirmek için bu işi. Vasiyetinizi yazmadan, yapmadan iki geceden fazla yatmayın. Ne demek? Çabucak yapın demek. Hemen yapın demek. Beklemeyin demek. Hele şu kadar gün, şu kadar sene sonra. Hayır, malumun değil ki. Ne kadar yaşayacağınız malumunuz mu? Ne olacağınız, ne olmayacağınız malumunuz mu? Belki çenenize, dilinize, suratınıza felç geldi, konuşamadınız. Yok mu böyle insanlar? Yüzüne felç geliyor, yavrusunu okşayamayacak kadar kütük gibi donup kalıyor. Nereden yazacak vasiyeti? Nereden ne söyleyecek? Yahut bir kaza vuku buluyor, yahut bir hadise patlak veriyor, tutuklanıyor gidiyor, hapsoluyor, şu oluyor bu oluyor. Kimin ne garantisi var? Teknik vasıtaların hızlandığı ve çoğaldığı asırda her Müslüman daha büyük tehlikelere maruz olduğunu ispat etti. Niye duracaksın ki? O bakımdan aziz kardeşlerim, çok hesaplı, planlı, ayarlı hareket etmek zorundayız. Mezarında rahat etmek isteyen, kabrinde rahat etmek isteyen Müslüman hayatında hazırlığını yapmadan gitmesin. Gitmesin mümkün değil. Söyleyeceğimiz budur. Kabrinde, mesela şöyle bir misal olsun diye arz edebilirim. Her Müslüman şurada hepimiz bir aradayız. Her Müslüman, her birimiz hayatınızda kaç kişiyle münasebetiniz olduğunu bilirsiniz. Hani köyünüzde, kasabanızda, şehrinizde, mahallenizde, muhitinizde, askerlikte, Hicaz yolunda, mektepte, çalıştığınız dairede, ticaret yaptığınız sahada, yerde kaç kişiyle münasebetiniz var? Belli olmaz mı? Bellidir. Diyelim ki 150 kişi çıktı. Yazın 150 kişi listeyi. Benim hayatımda bülûğa erdikten sonra, yani çocukluk çağından sonra tabii. Sorumluluk biliyorsunuz bülûğa erdikten sonra başlıyor. Sorumluluk. Her bir davranışımızdan sorumlu olduğumuzun sınırı bülûğa erdikten sonra başlıyor. Hani en son 15 yaş. 15 yaşına girdikten sonra her davranışından sorumlusun.
15 yaşından sonra şu dakikaya kadar kaç kişiyle münasebetin oldu? Oturdun, kalktın, yedin, içtin, aldın, verdin, gezdin, tozdun, hani git görüştün, konuştun. Kaç kişiyle? Yazacaksın. 150 kişi diyelim. Bu 150 kişiyle hesaplaşmadan, helallaşmadan alacağını, vereceğini, hakkını, hukukunu, haklaşmayı, bütün bunların tamamını böyle güzel sıradan teker teker, tane tane ayıklamadan, temizlemeden, helallaşmadan tüm bu dünyadan giderse, 10 defa Beytullah'ın ziyaretçisi olsa bile kıyamet sabahına kadar kabrinde rahat olamayacak. Kesin söylüyorum. Hani mezarda rahat etmek istiyorsanız diyorum yani. İşin çaresi bu. Hakları, hukukları, alışları, verişler, yani münasebatı beşeriyeyi ilahi ölçüler içinde cereyan ettirmek zorundayız. Boşuna yaşamayın. Karambola yaşamayın. Boşuna ölmeyin. Yani bilerek ölme, beyineye yani nasıl ölüyorsun, nasıl gidiyorsun, nereye gidiyorsun, hangi hesap alemine, hangi huzur ilahiye gittiğiniz gibi program yapın. Hani mesela şimdi siz kalkıp da İzmir'e gitmek istediğiniz zaman programınız oluyor. Ya yazılı ya kafanızda bir programınız var. Gideceğim, şununla görüşeceğim, şundan şunu alacağım, şundan şunu vereceğim. Bir programlı gidiyorsunuz. Dünyada bir şehirden bir şehre programlı, planlı gidiyorsunuz da ahirete giderken planınız nerede? Neyle gidiyorsunuz? Programınız nerede? Mesela budur. Bugünkü Müslümanların büyük çoğunluğu felaket içindedir bu açıdan. Ansızın trafik kazasında yahut bir marazda yahut bir hadise içinde ölüyor, parçalanıyor, bir şey oluyor. Geride bir sürü insan ahı ve günahı kalıyor. Yazık değil mi böyle gitmeye ahirete? Ne kadar sevabı, ne kadar hasenatı, ne kadar şeyi çok olursa olsun geride haksızlık ettiği bir adam kaldığı müddetçe, o adam da hatırladıkça Allah kahretsin benim hakkımı yedi bu adam diye konuştuğu müddetçe o konu hakkında konuşulan Müslüman mezarında Allah'ın azabı altında kalacaktır. İşte hadis-i şerif öyle söylemiyor. Sahibu deyni me'surun bideynihi fi kabrihi yeşku ilallahil vahde. Haksızlık ettiği bir adamı geride bırakıp, borçlu olduğu adama borcunu ödemeden onu geride bırakıp ölen Müslüman, kabrinde o borcuna esir olacak, mahkum olacak ve ıssız kalıp Allah'a yalnızlıktan şikayet edecek, borcu ödeninceye kadar ruhuna kezzaplar dökülecek. Geride bırakmışsa. Geride bırakmaması için tedbir olması lazım. Yani bir yola çıkarken böyle olması gerekir bu iş. Bir ebedi yola, geriye dönüşü mümkün olmayan yola çıkarken daha ciddi olmak zorunda değil miyiz? Evet, yine Resul-i Zişanımız Efendimiz, Muhtarul Ehadis, hani seçme hadisler kitabında Resulullah'ın bir hadisi şöyle var. Men lem yusi lem yu'zen lehu fil kelami ma'al mevta. Vasiyet bırakmadan ölmüş gitmiş bir Müslümana mezarlıkta salih insanlarla konuşma izni verilmeyecek, ıssız kalacak. Lem yu'zen lehu fil kelami ma'al mevta. Mevta ile salihlerle, şehitlerle, alimlerle mezarlıkta, ruhani alemde, kabir aleminde bu kişi vasiyet bırakmadan ölen kişi kimseyle görüştürülmeyecek, ruhu kimseyle irtibat kuramayacak. Hapis kalacak.
Bütün bunlar muazzam meselelerdir. Ebedi hayatımızı ilgilendiren meselelerdir. Kimsenin ne olacağı belli değildir. Saat ve saat ne olacağımız meçhuldür. Şu camiden çıktıktan sonra kimin, nerede ve ne zaman başına ne geleceği meçhuldür. Meçhule giden bir hal vardır içimizde. Ama Allah'ın gösterdiği yol aydınlıktır. Hz. Muhammedül Emin Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği yol aydınlıktır. Ona göre hazırlanmamız lazımdır, layıktır. Ona göre hayatımızı planlamamız gerekmektedir. Hiç başka güveneceğimiz bir şey kalmamıştır. Dünyada insan neye güvenirse güvensin, mutlaka sonu gitmektir ve güvendiği adamın da gümleyip gitmesidir. Kimseye güvenmek mümkün değil. Ve bir hesap alemine gideceğimiz de kesindir. Yeryüzünde bu kadar şerefli, bu kadar kıymetli insan yesin, içsin, gezsin, tozsun da hesap vermesin mi Allah'a? Buna imkan yok. En basit bir dünya meselesinde bile hesap vermek zorunda kalıyoruz da bu mühim meselede imkan var mıdır ki bizi Cenab-ı Hak başıboş bıraksın?